Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde inekleri var. Mö mö diye bağırır. Çiftliğinde Ali Babanın, Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde kuzuları var. Me me diye bağırır. Çiftliğinde Ali Babanın. Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde horozları var. Ü-ürü, ü-ürü diye bağırır. Çiftliğinde Ali Babanın, Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde köpekleri var. Ho ho, ho ho diye bağırır. Çiftliğinde Ali Babanın, Ali Babanın bir çiftliği var. Çiftliğinde kedileri var. Miau, miau diye bağırır. Çiftliğinde Ali Babanın.
Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.